Ne diyor? Müridim dağda taşta, doğuda batıda nerede olursa ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. E Allah verdi bunu. İmam Rabbani'de var bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam Rabbani. Dediğin anda gelir. Kaç gece Hacer-i Esved'de sıkıştım. Ben zaten zayıf adamım. Kıracaklar bir tarafı. Birkaç kere parmağım da çıktı orada. Ondan sonra şimdi çok yanaşmıyorum. Ama çok darım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam Rabbani. Açıldı. E ben bunu denedim. Ne var şimdi bunda?
Şirk işte bu. Bundan başka şirk yok. Yani esas şirk budur. Bu tam tamı tamına yüzde yüz müşrikliktir. Ne var ki bunda demek Allah'a karşı savaş açmaktan başka bir anlamı yoktur.
Allahü Teala'nın arası.
İşte Cübbeli Ahmet de vardı. Mahmud Efendi'nin yanında diğer kişiler. Ee, onlarla konuşurken Mahmud Efendi şu İmam şey, Abdülkadir Geylani'nin şöyle bir sözü olduğunu söyledi bana. Müridi izâ mâ kâne şarkan ve mağribe ugîtuhu izâ mâ sâra fî eyyi beldeti. Müridim ister doğuda olsun ister batıda, hangi yerde olursa olsun yetişirim imdada. Şimdi ben de ona şu ayeti okumuştum. Darda kalmış kişi dua ettiği zaman, yardım istediği zaman, şimdi bu darda kalmış olan bir insan değil mi? Müridim ister doğuda olsun ister batıda. Cübbeli Ahmet de aynı şeyi söylüyor. Çok sıkıştığım zaman yetiş ya falan derim, hemen yetişir diyor. Allah diyor ona bu yetkiyi vermiş diyor. Bu da Cenab-ı Hakk'a çok büyük bir iftiradır. Allah hiç kimseye böyle bir yetki vermemiştir. Çünkü e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de böyle bir yetkisi yoktur. Ondan dolayı Peygamberimize diyor ki Kul inni la emliku lekum darran ve la raşeda. O Cin suresinde de ki ben size ne bir zarar verme gücüne sahibim ne de sizi olgunlaştırma gücüne sahibim. Böyle bir güç hiç kimseye verilmiş değil. Ama peygamberin tebliğ ettiği ayetleri siz anlayarak yaşarsanız o ayetler sebebiyle olgunlaşırsınız. O ayetlere karşı çıkarsanız ondan dolayı zarar görürsünüz. O başka bir şeydir. Şimdi diyor ki işte hanımdan yardım istemiyor muyuz? Falandan filandan yardım istemiyor muyuz? Bunlar insanların gücünün yettiği şeylerdir. O konularda Allahü Teala diyor ki Estağfirullah ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takva konusunda birbirinize yardımlaşın. Ee, günah ve düşmanlık konusunda yardımlaşmayın diyor. Bu evet Maide suresi ikinci ayet bu e, bizim yani insanların yapabilecekleri şeylerdir.
Maide ikinci ayet.
Ama e, ölmüş bir kimseyi yardıma çağırıyor. Bu olmaz tabii, bu mümkün değil.
Zaten.